Esselamu Aleyküm Rahmetullah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve bihi nesta'in. Değerli büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Allah Azze ve Celle gecemizi mübarek eylesin. Nevâkidu'l-İslâm, İslam'ı bozan unsurlar derslerimize devam ediyoruz. Geçen hafta dördüncü metni okumuştuk. Bu hafta ise beşinci metine geçtik. Şimdi aklımıza şöyle bir soru gelebilir. Biz acaba niçin Nevâkidu'l-İslâm, İslam'ı bozan unsurlar derslerini görüyoruz? Şimdi İslam'ı bozan unsurları iyi bilmek zorundayız. Nasıl ki abdesti bozan durumlar var. Kişi abdesti bozulduğu zaman birçok ibadeti yerine getiremiyor. Aynı şekilde insanın İslam'ını bozan, İslam'ını boşa çıkaran bazı lafızlar, bazı sözler, bazı itikatlar vardır. O yüzden bizler Nevâkidu'l-İslâm, İslam'ı bozan unsurları iyi bilmek zorundayız. Bu hafta ise beşinci metine geçtik. beşinci metinde ise müellif şöyle diyor. El-Hamisu, beşincisi, men ebgada şey'en mimma câ bihi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu şeylerden herhangi birisine buğz ederse, ondan nefret ederse, velev amile bihi kefera icmaen. Onunla amel etse dahi kefera icmaen. İcma ile kafir olmuştur. E'd-delilu kavluhu teala, bunun delili nedir? Bunun delili Muhammed suresi dokuzuncu ayet-i kerimedir. Burada Rabbimiz şöyle buyuruyor. Zalike, işte böyle, bi ennehum kerihu ma enzelallahu fe ahbata a'maluhum. Çünkü onlar Allah'ın indirdiğini çirkin gördüler. Allah'ın indirdiğini kerih gördüler. Ve böyle olunca da fe ahbata a'malahum, Allah da onları ne yaptı? Amellerini boşa çıkardı. Kardeşlerim, kim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu herhangi bir şeye buğz ederse, ona ondan nefret ederse, onu kerih görürse, bununla amel etse dahi kafir olur. Şimdi bu Muhammed suresi dokuzuncu ayet-i kerimeyi iyi anlayabilmek için bir önceki ayet-i kerimeyi okumamız lazım. sekizinci ayet-i kerimesinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا, kafir olanlara gelince فَتَعْسَلْ لَهُمْ, Allah onlara helak etsin. Onların hela, onların hakkıdır helak olmak.
Ve adalle a'malahum, onların amelleri de boşa çıkmıştır. Ve dokuzuncu ayette Rabbimiz de şöyle buyuruyor. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ كَرِهُ مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ. İşte böyle onlar gerçekten Allah'ın indirdiğini kerih gördüler, çirkin gördüler. فَأَحْبَطَ أَعْمَالَهُمْ Ve Allah da onların amellerini boşa çıkardı. Şimdi bizler biliyoruz ki Allah kimlerin amellerini boşa çıkarır? Allah kendisine şirk koşan, kafir olanların, müşrik olanların amellerini boşa çıkarır. Bunlar bizim Kur'an-ı Kerim'den ve sünnetten öğrendiklerimizdir. Biz biliyoruz ki kim şirk koşarsa onun ameli boşa gider. Allah Azze ve Celle Zümer suresinde zaten bizlere altmış beşinci ayet-i kerimede öyle söylüyor. وَلَقَدْ اُوحِيَ اِلَيْكَ وَاِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ. Andolsun ki biz senden öncekilere de vahyettik. Yani Musa'ya, Lut Aleyhisselam'a, Nuh Aleyhisselam'a, Salih Aleyhisselam'a biz onlara da vahyettik. Leyin eşrakte, şayet sen de ey Muhammed şirk koşarsan bütün amellerin boşa gider. Yani peygamber dahi şirk koşarsa bütün ameller boşa gidiyorsa artık daha artık siz bizi düşünün, ümmeti düşünün. Peygamber dahi şirk koşarsa amelleri boşa gidiyor. O yüzden şirki küfrü iyi bilip, iyi tanıyıp ondan içtinab etmemiz gerekir. Peki bu buğz etme metinde müellifin zikrettiği buğz etme, bu buğz nasıl olur? Bu nefret etme. Bu buğz etme, nefret etme kalbin amelidir. Yani kişi kalbiyle sever, umut eder, ilgi duyar. Aynı şekilde kalbiyle nefret eder, buğz eder. Şimdi bir insan niçin İslam'ın şiarlarından, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiklerinden nefret eder? Adam namazı sevmez, zekatı sevmez, sakaldan hoşlanmaz, bir kadının çarşaflı olmasına hoşlanmaz. Bunun sevmemesi İslam'ı tanımamasından, İslam'ı bilmemesinden ve bunların hiçbir faydalı olduğunu görmediğinden. Adam diyor namaz kılmak faydalı değildir. Zekat vermek faydalı değildir. Hani bunları bilmediğinden, bunu faydasız gördüğünden dolayı insanlar ne yapıyorlar? İslam'ın şiarlarını hoş görmüyorlar. İslam'ın şiarlarını basite alıyorlar. Diyorlar ki biz sevmiyoruz, nefret ediyoruz, buğz ediyoruz. Bugün de birçok insan, malum sizler de şahit oluyorsunuz. Adam bir Müslümanı gördüğü zaman dişlerini sıkıyor. Bir sakallı gördüğü zaman nefret ediyor. Halbuki bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Namaz kılan birini gördüğü zaman nefret ediyor. Tesettürüne dikkat eden bir kadını gördüğü zaman diyor bu nasıl bir kapanış şeklidir? Böyle bir kapanma şekli mi olur? İşte bunlar bu kaidenin altına giriyorlar. Yani onlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu şeye, şeriata buğz ediyorlar, nefret ediyorlar. Ve bu nefret etmeleri sebebiyle İslam dairesinden çıkıyorlar. Ve farkında da değiller. Ve bunun farkında olmamaları da onlar için bir mazeret, bir özür sebebi değil. Bu adamlar kasıtlı, ister bilerek olsun, ister bilmeyerek olsun İslam'ın şiarlarından nefret ediyorlar.
Bugün de görüyoruz, yani biz şahit oluyoruz. İnsanlar namaz kılan birini gördüğü zaman ya diyor bu senin namazın sana ne kazandırmış? Spor gibi görüyor adam namazı. Aynı şekilde bir bacımızı hastanede ya da bir minibüsün içerisinde peçeli çarşaflı gördüğü zaman diyor bu nedir? Yani bunları söylemek, onlara hakaret etmek bunlar küfürdür. Yani insanı İslam dairesinden çıkarır. Adam sakallı bir Müslümanı gördüğü zaman ne diyor? Buna bak diyor, şunun sakalı haşa ve kella diyor ki keçi sakalı gibidir. Çarşafı gördüğü zaman diyor ki bu nedir? Karga gibi yani. Hani bunlar insanı İslam dairesinden çıkaran sözlerdir. Yani bir insan buna buğz ettiği zaman, nefret ettiği zaman yani bu Allah'ın Resulüne de gidiyor, Allah'ın şeriatına da gidiyor. Yani adam bir söz söylüyor, o buğz etmesi, nefret etmesi nereye gittiğinin farkında değil. Ve o yüzden Allah ne diyordu? Kerihuma enzelallah. Çünkü onlar Allah'ın indirdiğini kerih gördüler. Allah'ın indirdiğini çirkin gördüler. İşte müellif bizlere burada şunu söylüyor. Diyor ki kim Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği herhangi bir şeye, İslam şeriatında olan bir şeye buğz ederse, ondan nefret ederse ve amile velev amile bihi kefere icmen, onunla amel etse dahi kafir olur. Ve Fıkhul Ekber'de Molla Aliül Kari kendisi şöyle diyor. Kim İslam şeriatında ayrılmaz olan önemli meselelere, yani İslam'ın muhtesat saydığı, kutsal saydığı şeylere hakaret ederse, onu küçük görürse, bunu görmesiyle kişi kafir olur. Allah Azze ve Celle bizleri korusun, muhafaza etsin. Yani bugün insanlar hepimiz şahit oluyoruz. Adamlar İslam şeriatından nefret ediyorlar. Allah'ın kanununu sevmiyorlar. Adamlar bizim kutsal saydığımız mukaddes olan şeylere ne yapıyorlar? Hakaret ediyorlar. Paris'te Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme karikatür çizdiler. İstanbul'da Leman dergisi vardı. Bunlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin karikatürünü çizdiler. Dalga geçmeye başladılar. İşte bunların kini, nefreti nedir? İslam'adır. Aynı şekilde Fransa'da, Fransa'nın başkanı o da dalga geçti Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'la. Yani bizim kutsal saydığımız, değer verdiğimiz o İslam'ın olmazsa olmazını adamlar hakaret ediyorlar, dalga geçiyorlar, nefretlerini, kinlerini kusuyorlar. Peki bu yaptıkları Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında var mıydı? Aynı şekilde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında da vardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de münafıklar vardı. Şimdi münafık da iki türlü oluyor. Bir ameli münafık, bir de itikadi münafık. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında itikadi olan münafıklar vardı. Bunlar İslam'ı sevmiyorlardı. Namaz kılmayı sevmiyorlar. Zekat vermeyi sevmiyorlar. Ama bu adamlar bak sevmemelerine rağmen, buğz etmelerine rağmen ne yapıyorlardı? Namazı kılıyorlardı. Zekatı veriyorlardı. Ama işlerinden nefret ediyorlar, buğz ediyorlar. İşte bu itikadi münafıklıktır. Bu ise kafirlikten daha da beterdir. Yani münafık kafirden daha da beter. Allah Azze ve Celle Nisa suresinde onlar için ne diyor? Onlar cehennemin en alt tabakasında. Yani kafir dıştan İslam'ı izhar ediyor. Dıştan senin gibi inandığını, Müslüman olduğunu, senin gibi düşündüğünü sözüyle ameliyle ortaya koymaya çalışıyor. Ama kalbinden İslam'a buğz ediyor. İşte bu kaydı da bize gösteriyor ki men ebgada şey'en mimme ca'e bihi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Her kim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği herhangi bir şeye buğz ederse, münafıklar buğz ediyorlar. Ama buğz etmelerle beraber ne yapıyorlar? Velev amile bihi kefere icmen. Buğz etmelerine, nefret etmelerine rağmen amel ediyorlar. Bak, namaz kılmayı sevmiyorlar, zekat vermeyi sevmiyorlar, nefret ediyorlar ve bu nefret etmelerine rağmen bunu yapıyorlar. Ve bu şekilde yapanlar işte kardeşlerim kafir oluyorlar. Buğz etmeleri, nefret etmeleri sebebiyle. Nitekim Allah Azze ve Celle de bizlere meselenin daha iyi anlaşılması için Bakara suresinin iki yüz on altıncı ayet-i kerimesi var. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kutibe aleykumul qital. Size savaş farz kılındı. Ve huve kurhul lekum. Siz onu hoş görmeseniz de, hoş karşılamasanız da size ne oldu? Farz kılındı. Ve asa en tekrahu şey'en ve huve şerrun lekum. Halbuki sizin çirkin gördüğünüz şey hayrun lekum. Sizin için daha da belki hayırlıdır. Siz bunu çirkin, hoş görmüyorsunuz. Hani insan fıtri olaraktan bazı şeyleri sevmeyebilir. Mesela adam cihadı sevmeyebilir. Ne konuda? Gücü yetmediğinden dolayı, nefsi hoş karşılamadığından dolayı, korkak olduğundan dolayı sevmeyebilir. Bu da nedir? Fıtri olan bir şeydir. Ama cihat hükmünü sevmemesi, cihattan nefret etmesi, ondan buğz etmesi o onu kafir yapar. Yoksa hepimizin fıtri olan korkuları var. Bunlar değil. Asıl insanı küfre düşüren, küfür durumuna, kafir durumuna getiren sebep onun o hükümünden buğz etmesi, ondan nefret etmesidir. Bugün görüyoruz, yani şahit oluyoruz. Birçok insan Allah'ın hükümlerinden nefret ediyor, buğz ediyor. Ve bunu söyleyen insanlar da Müslüman olduklarını iddia ediyorlar. Sadece bir iddiadan öteye de geçmiyor zaten. Adam Allah'ın hükmünü beğenmiyor, beşerin, insanların koyduğu hükümleri beğeniyor. Ve ondan sonra da diyor ki ben Müslümanım.
Kendisinin Müslüman olduğunu iddia ediyor. Ya bir Müslüman nasıl olur da Allah'ın şeriatını sevmez? Allah'ın şeriatını sevmeyen, Allah'ın hükümlerini sevmeyen bir kimse Müslüman olamaz zaten. O yüzden kardeşlerim, dedim ya, kişinin gücü yetmez, nefsi hoş karşılamaz. Bu konuda korkak olur. Bu onun fıtri korkusudur. Ama bir insan cihadı sevmese, cihat hükmünü sevmese, Allah yolunda mücadele eden kimseleri sevmese, onlara nefret etse, buğz etse, Allah muhafaza bu itikat, bu düşünce onu küfre, şirke sokar. Aynı şekilde kardeşlerim, bir kimse Allah'ın haram kıldıklarını beğenmiyorsa, mesela Allah bizlere zinayı haram kılmış. Adam diyor ki ya zinayı niye Allah haram kılsın kardeşim? Zina güzeldir. Bir gün bir başka kadınla yatarsın, başka bir gün bir başka kadınla yatarsın. Güzeldir. Adam böyle söylüyor. Allah haram kılmış ama adam hoşuna gidiyor. Allah içkiyi haram kılmış, adam diyor ki içki güzeldir. İnsanlara mutluluk veriyor. Niye haram olmuş? Allah yasak kılmasaydı bunu. Nasıl ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği şeylere buğz edenler küfrün, şirkin içine düşüyorsa, aynı şekilde Allah'ın haram kıldıklarından birisi onlara buğz ederse, Allah'ın haram kıldığını nasıl onu istese, sevse, dese ki ya ben Allah'ın haram kıldıklarını istiyorum, Allah haram kılmasın, ben bu hükme razı değilim dese, bu kimseler de aynı şekilde küfrün içerisine düşmüşlerdir. Malum kardeşlerim, hepiniz biliyorsunuz ki küfrün çeşitleri var. İstikbar küfrü var, kibirlenme küfrü. Buna örnek olarak şeytanı verebiliriz. Yani şeytan kibirlendi. Allah da Azze ve Celle Bakara suresinde şöyle buyuruyor. Eba ve istekbere ve kâne minel kafirin. O kibirlendi ve kafirlerden oldu. Aynı şekilde küfür-ü irat var. Yüz çevirme küfrü var. Yani bir kimsenin Kur'an'dan, sünnetten, İslam'ı öğrenmekten yüz çevirmesi. Bu da onun bir küfrüdür. Aynı şekilde küfrü şek ve şüphe var. Küfrün birçok çeşitleri var. Bugün bizim saydığımız ise bir insanın Allah'ın ahkamından hoşlanmaması, İslam şeriatını sevmemesi, buğz etmemesi, buğz etmesi, bu da onun küfrüdür. Yani bizler bunu iyi bileceğiz. Bugün insanlar peynir ekmek yer gibi İslam şeriatının mukaddes saydığı şeylere, kutsallara küfür ediyorlar, hakaret ediyorlar, buğz ediyorlar. Bu da küfrün çeşitlerinden bir tanesidir. O yüzden müellif de dedi ki men ebgada şey'en mimma caa bihi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği bir şeye, herhangi bir şeye buğz ederse o kafir olur.
Yani düşünün, bak demiyorum ha İslam şeriatının hepsine, namaza, zekata, tek bir tanesine. İslam şeriatının bir tane hükmüne adam buğz etse, nefret etse, o hükmü sevmese, ondan e, kinini kussa, bu kimseler küfrün içerisine düşmüş. Demiyorum daha İslam şeriatının tüm hükümlerini. Tek bir hükme buğz etmesi insanı küfre sokuyor kardeşlerim. Allah Azze ve Celle de bizleri şirke küfre düşmekten muhafaza eylesin. Bizler bileceğiz ki Hakka karşı buğz eden, Hakka karşı nefret etme özelliği kimin özellikleridir? Asla Müslümanların özellikleri değildir. Bu vasıflar, bu özellikler kafirlerin özellikleridir. Ve Rabbimiz Mü'minun suresi yetmişinci ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Bel câehum bil hakki. Bilakis onlara ne gelmiştir? Hak gelmiştir. Ve ekseruhum lil hakki kârihun. Fakat onların çoğu haktan hoşlanmıyorlar. Hakkı kerih görüyorlar. Haktan yüz çeviriyorlar. Hakkı çirkin görüyorlar. O yüzden kardeşlerim bizler de Allah Azze ve Celle'nin peygamber vasıtasıyla getirdiği şeriatına teslim olacağız. Bunu batinen, zahiren sevgimizi, teslimiyetimizi göstereceğiz. Yoksa Allah muhafaza zahiren İslam'ın amellerini yaparız. Ama içimizden İslam şeriatına buğz varsa, nefret varsa Allah'ın hükümlerine karşı istediğimiz kadar bizler dil ile Müslüman olduğumuzu iddia edelim. O Müslümanlığımız dilden öteye gitmez. O yüzden bizler hem içimizi hem dışımızı temizleyeceğiz şirkten ve küfürden. Bugün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği şeriata batılılar sevmiyor. Laikler sevmiyor. Liberaller sevmiyor. Hani Allah Azze ve Celle bizlere Kur'an-ı Kerim'de hırsızın eli kesilmesini emrediyor. Adam diyor ki hani bunun da bir şartları var, yani bu hırsızın eli bir kere de kesilmiyor. Ama bugün insanlar hırsızın elinin kesilmesini duyunca nefret ediyorlar. Allah'ın hükmüne buğz ediyorlar. Aynı şekilde Allah adam öldürmenin cezasını kısas olarak bize belirtmiştir. Adam kısası beğenmiyor, sevmiyor. Ama bunu söyleyen insanlara bakın. Yani bu batılı kafalılar, bu sütü bozuk olanlar, fikri bozuk olan insanlar en çok zulmü yapanlar bunlardır. Adamlar Orta Doğu'da binlerce Müslümanı, binlerce mazlumu katlettiler. Bu insanlar mı Allah'ın şeriatına gelince diyecekler biz kısası sevmiyoruz, el kesilmesini sevmiyoruz. Binlerce çocuğu öldürdüler. Binlerce mazlumun kanına girdiler. Ve aynı insanlar bu şeriatı sevmeyen, Allah'ın kanununu sevmeyen insanlar bundan yüz yıl öncesine kadar insanlar şapka takmadı diye kesen biçen insanlar. Bunlar mı Allah'ın şeriatını sevmiyorlar, beğenmiyorlar? Halbuki zulmeden, insanları perişan eden, mazlum durumuna getiren, zalim olan bunlar.
Allah'ın şeriatını adam beğenmiyor. Hatırlarsanız ben geçen bir kıssa anlatmıştım. Adam birisi camiye gidiyor. Camiye gidince hocanın fıkıh olarak hırsızın el kesilmesinden bahsediyor. Adam bunu duyunca bunu kerih görüyor, çirkin görüyor. Ya diyor hoca, İslam'da bu olur mu? Yani adam Allah'ın hükmünü beğenmiyor, kabul etmiyor zaten. Dışarı çıkıyor, bakıyor ki ayakkabısı çalınmış, arabası çalınmış. Ya diyor hoca sen az söyledin. Onun kafası kesilmesi lazımdı. Onun boynu vurulması lazımdı. Yani bizim insanlarımız menfaatine dokununca o zaman İslam şeriatına geliyor. Ama menfaatine uymadı mı, kendisinde çünkü pis hasletler olduğu zaman ne yapıyor? İslam şeriatını istemiyor. Halbuki Allah Azze ve Celle bizlere hayırdan başka bir şey bildirmemiştir. Ama bunlar ne yapıyorlar? İslam şeriatını zerre miskal sevmiyorlar. Müslümanlardan nefret ediyorlar. İslam şeriatının gelmesinden, Müslümanların çoğalmasından nefret ediyorlar. Niçin? Kendi batılları yok olacağından dolayı. Batıl fikirleri yok olacak, batıl inançları yok olacak. O yüzden ne yapıyorlar? Diyorlar ki bizler şeriatı istemiyoruz. Biz sakalları görmek istemiyoruz. Bizler çarşaflı olan kadınları görmek istemiyoruz. Allah muhafaza kardeşlerim. Yani bu itikat, bu düşünce insanı küfre götürür. Ve Allah Azze ve Celle Muhammed Suresinin sekizinci ayet-i kerimesinde de şöyle buyuruyordu. وَالَّذِينَ كَفَرُوا, o kafir olanlara gelince فَتَعْسَلْ لَهُمْ, Allah onları helak etsin. Onların hakkı helaktır. Ve adelle a'malehum, onların amelleri ise boşa gitmiştir. Zalike bi ennehum, niçin onların amelleri boşa gitmiş? Kerihu ma enzelallahu, çünkü onlar Allah'ın indirdiği, Allah'ın şeriatını ne yaptılar? Kerih gördüler, çirkin gördüler, hoş görmediler. Hoşlanmadılar Allah'ın şeriatından. Fe ahbata a'malehum, ve onların da amelleri boşa gitti. Yani bir insan Allah'ın şeriatını sevmediği zaman, yani Kur'an'ın emirlerini, yasaklarını sevmediği zaman, buğz ettiği zaman, nefret ettiği zaman bu da küfrün çeşitlerinden bir tanesidir. Yeryüzünün doğusuna batısına bakın. Allah'ın Muhammed Aleyhisselam'a indirdiği şeriattan vallahi nefret ediyorlar. Şeriatın hakim olmasından korkuyorlar. Halbuki şeriat mutluluktan, huzurdan başka hiçbir şey getirmemiştir. O yüzden ki Allah Azze ve Celle Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Casiye suresi on sekizinci ayet-i kerimede ne diyor? ثُمَّ جَعَلْنَكَ عَلَى şeriatin. Ey Muhammed, biz seni bir şeriat, bir kanun, bir nizam, bir yaşam biçimi olarak sana ne yaptık? Şeriat indirdik. ثُمَّ جَعَلْنَكَ عَلَى şeriatin. Sen bu şeriata uy, buna tabi ol. Sen bir şeriat üzeresin. Ehvellezine la ya'lemun, bilmeyenlerin hevasına uyma.
Ama bugün görüyoruz, şahit oluyoruz. Ailelerimizde, akrabalarımızda, çevremizde, toplumumuzda İslam şeriatını, Allah'ın emirlerini, yasaklarını benimseyen kaç kişi var? Yani söz olarak adam diyor benimsiyorum. Ama İslam'ın emirlerine, yasaklarına adam buğz ediyor, nefret ediyor. Nasıl İslam'dır bu? Nasıl Müslümanlıktır? Böyle İslam olur mu? Böyle Müslümanlık olur mu? O yüzden kardeşlerim bizlere düşen dediğim gibi zahiren olsun, dış amellerimizde olsun, batinen olsun Allah'ın şeriatına tam bir teslimiyetle teslim olmak zorundayız. Yoksa zahir birkaç ameli yaparız, kalbimizden İslam şeriatına, İslam şeriatına buğz ederiz. Allah muhafaza, bu bizi küfre götürür ve farkında da olmayız. O yüzden kardeşlerim bugün bunun gibi benzeri ameli yapanlar, İslam şeriatını sevmeyenler, bundan nefret edenler, İslam'ın şiarlarını hafife alanlar, mukaddesatını hafife alanlar, dalga geçenler, bununla istihza yapanlar, bunlar kardeşlerim küfrün, şirkin içerisindedirler. Bu akıbete düşmemek için bizlere düşen bu meseleleri iyi bilmek, konuştuğumuz sözleri, yaptığımız fiillerin nereye gittiğinin farkında oldu, farkında olacağız ki sözlerimizi ve amellerimizi ne yapalım? Kontrol edebilelim. Yoksa ağzımızdan bir söz çıkar, o söz sebebiyle bir küfre düşebiliriz. Bir fiil yaparız, küfre düşebiliriz. Bir itikada sahip oluruz, o itikat sebebiyle de Allah muhafaza cehenneme gidebiliriz. Allah Azze ve Celle bizleri şirke, küfre düşmekten muhafaza eylesin. Allah Azze ve Celle bizleri dini üzerinde sabit kılsın. Bizlere düşen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şu yaptığı duayı çoğaltmaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu duayı çok yapardı. Ya mukallibel kulub. Ey kalpleri çeviren, eviren, çeviren Allah'ım. Sebbit kulubuna ala dinik. Benim kalbimi, bizim kalbimizi ne yap? Dinin üzerinde sabit kıl. Kardeşlerim bizler de bu duayı çok çok yapacağız. Ya mukallibel kulub. Ey kalpleri evren çeviren Allah'ım. Sebbit kalbi ala dinik. Benim kalbimi senin dinin üzerinde sabit kıl. Allah Azze ve Celle gecemizi mübarek eylesin. Sabırla dinlediniz. Allah ecirlerinizi versin. Rabbim cümlemizi şirke, küfre düşmekten korusun, muhafaza eylesin. Şirkin, küfrün karanlığında olan insanlara da Rabbim hidayet eylesin. Allahümme amin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke ve etubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.